Konuyla ilgili savcımızdan talimatı aldık. Kapının açılmasına rıza gösteriyor musunuz?
Evet.
Tamam. Kapıyı açtıktan sonra e, yapmayla ilgili, kapının yapılmasıyla ilgili masraflar sigara.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Kimse var mı? Kapıyı kırıyoruz. Kimse var mı? Rıza gösterdin.
Evet.
Tamam.
Kırıyor. Kır abi. Kimse var mı? Uğur. Hadi güzel. Ayak var.
Ya neredesiniz sabahtan beri sizi çalıyor, açmıyorsunuz kapıyı?
Oğlum siz manyak mısınız ha?
Dur tamam, sakin ol.
Sakin, sakin, sakin.
Üç kişi burada mısınız? Gel. Gel bak amcası.
Gir.
Sabahtan beri çalıyoruz kapıyı ya.
Yok bir de evde bir şey de yok.